Kış kapıyı çaldı. Sonbaharın gelişiyle birlikte grip vakaları da artmaya başladı. Anatolia Hospital'dan kulak burun boğaz doktoru Profesör Doktor Mustafa Asım Şafak, grip aşısının ihmal edilmemesi gerektiğini hatırlattı.
Grip aşısı o yıl sonbaharın girişinde, kış başlamadan önce hastanın immünolojik olarak hazırlanabilmesi için bir fırsat tanıyacak süre içinde Eylül-Ekim ayı gibi yapılması uygun olur. Kasım ayına geldik, biraz geciktik ama hala da yapılabilir.
Aşı uygulandığında vücuda gribe karşı %100 koruma sağlıyor.
O virüs suşuna karşı, o değişmiş olan mutasyona karşı bir virüsle karşılaştığında elbette %100'e yakın koruma sağlıyor.
Ancak gribe neden olan virüs sürekli mutasyona uğradığı için bu koruma yalnızca bir yıl sürüyor.
Gripten sorumlu virüs, influenza, her yıl mutasyona uğrayarak, yani şeklini değiştirerek karşımıza yeni bir virüs olarakmış gibi çıkar. Gerçek yapısı aynıdır ama dış görünüşünü, dış protein yapısını değiştirir. Aşılar yabancı maddeleri, bakteriler olsun, virüsler olsun, genellikle dış görünüşlerine göre tanıyıp onlara karşı reaksiyon geliştirebilirler. Bu nedenle dış görünüşü değişerek karşımıza çıktığında onu biz yeni bir virüs olarak algıladığımız için geçen yılın aşısı sonraki yılda pek işe yaramaz.
Buna karşın her yıl yeni bir grip aşısı üretiliyor.
Erken mesajlar, sinyaller doğu bölgelerinden, Çin'den alınarak o yıl batıya doğru genellikle hastalıklar yayılır. Hastalık gelmeden önce oluşabilecek mutasyon virüsleri tespit edilip o virüslere karşı o yıl için aşı üretilir ve o yıl için uygulanır.
Grip insanlık tarihinde en çok ölüme yol açan hastalıklardan biri olarak biliniyor. Risk grubundaki bireylerin aşılarını düzenli olarak yaptırması gerekiyor.
Yani grip geçirdiğinde ağır hastalık geçirme durumu söz konusu olan bireylerde grip aşısı yapılması gerekiyor. Bu bireyler yeni doğan bebekler, kronik hastalığı olan insanlar, kanser hastaları, organ nakli geçiren insanlar, ileri yaştaki insanlar gibi savunma sistemimizin defekt verme ihtimali olan gruplarda grip aşısı gerekiyor.
Üstelik grip aşısına özgü herhangi bir yan etki de bulunmuyor.
Herhangi bir aşıya karşı oluşacak yan etkiler grip aşısı için de oluşabilir. Yoksa grip aşısı özelinde ekstra bir yan etki yok.
Aşı karşıtı grupların söylemlerine karşın grip aşısı toplum sağlığı için ciddi önem taşıyor.
Bu aşı karşı gruplar bu durumu özellikle risk gruplarına karşı şey olarak kullanmasınlar. Aşı genel olarak tıp dünyasında geliştiğimiz olmuş dönemde, sezonda ve bu seviyede oldukça güvenli bir yöntemdir. Bundan korkmaya gerek yoktur.